Buradan tüm Erzincanlı ve Yalova'da yaşayan arkadaşlarımı, dostlarımı on bir Şubat'ta Erzincan'ın düşman işgalinden kurtuluş gününü Sporium'da kutluyoruz. Herkesi bekliyorum oraya. Ee, güzel şeyler olacak, güzel programlarımız var, güzel etkinliklerimiz var, güzel çekilişlerimiz var, bakır hediyelerimiz var. Ee, herkesi oraya bekliyoruz. Şimdi öncelikle ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle yayınlar yaptığınız için de sizlere teşekkür ediyorum. Hem bizi tanıtmış hem de ilimizin geleneğini, göreneğini, kültürünü öğrenmek, <clears throat> öğretmek de anlatmak da bize için bir şereftir. Siz de şeref verdiniz bize. Uzun yıllardır derneğimiz kuruldu. Kuruluş gününden bu tarafa lokallerimiz oldu, etkinliklerimiz oldu. Bu etkinliklerin en önemlisi e, biliyorsunuz on üç Şubat Erzincan'ın düşman işgalinden kurtuluş yıl dönümü. Ben buradan o Erzincan işgalinin kurtuluşunu sağlayan, bizleri bugüne kadar getiren şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bize vatanı tekrar bağışlamışlar, Erzincan'ımızı tekrar bize bağışlamışlar. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, biz on üç Şubat'ı her sene mütemadiyen kutluyoruz. Ve e, bütün hemşerilerimizi o güzel günü kutlamaya da çağırıyoruz. Bu on üç Şubat'ta da yine e, bizim Erzincan Kurtuluş Yıl Dönümümüz var. Gönlümüzde yatan dernekçilik bu değil. Gönlümüzde yatan dernekçilik, örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi, göreneğimizi e, Yalova'ya anlatmak, Yalova'daki hemşerilerimize anlatmak. Ayrıca gönül ister ki okuyan çocuklarımıza burs vermek, e, Kültürümüzü derneğimizde yayabilmek, insanları eğitebilmek, insanlara bir şeyler verebilmek içimizden geçen ama bu yer sıkıntısı dolayısıyla bunların hiçbirini yapamıyoruz. Çünkü dernekler şu anda birçok dernek sadece lokalden ibaret. Oysa biz istiyoruz ki her il kendi derneğinin geleneğini, göreneğini, kültürünü, yöresel yemeklerini, işte giysilerini tanıtabilsinler. Atıyorum Erzincan işte saz ekibi kurabilsin, folklor ekibi kurabilsin, eğitim yapabilsin, burs verebilsin, çocuklarını eğitebilsinler. Ama böyle bir imkanımız yok çünkü derneğimiz çok kısıtlı, küçük bir dernek. Bunları yapabilecek bir salonlara ihtiyacımız var. Hatızatında belediyeler, hükümetler bu il derneklerine yer temin ederlerse insanlar hem kendi bu saydıklarımı yapmış olurlar hem de gençlerimizi kötü alışkanlıklardan alıkoymuş olurlar. Bakın bir sürü gencimiz şu anda mesela derneğe, lokale gelmiyor. Yani gelip kağıt mı oynayacak bu yaşta? Küçücük bir çocuk, gencecik bir çocuk. Oysa biz ona eğitim verirsek, geleneğimizi, kültürümüzü öğretebilirsek, ona bir şeyler verebilirsek genç buraya gelir. Biz şu anda Yalova'daki birçok dernek lokalden ibaret. Yani salonları olmayan bütün dernekler ne kendi çocuklarına, ne kendi bayanlarına, ne kendi kişilerine bir örf adetini, geleneğini, göreneğini öğretemiyor. Çünkü kısıtlı bir imkan içerisindeyiz. Ekonomik olarak zaten biliyorsunuz koronadan yeni çıktık. Yani çok büyük bir ekonomik say- ekonomiye sahip değiliz. İşte bir Erzincan'ın kurtuluşunu yaptığımız zaman nereden baksanız yetmiş seksen bin lira para gidiyor. Yapmasanız olmuyor çünkü o bizim için çok kutsal bir gün. E yaptığınız zaman da işte salonlar biliyorsunuz ateş pahası. Bunun yanında sanatçılar getireceksiniz ateş pahası. İşte bu, bu salon derneklere verilen bir yer olsa, bir salon olsa belediyeye ait, o zaman o salonlarda kutlasak, o oralarda yemeklerimizi sergileyebilsek, işte atıyorum bir meydan olsa bir Erzincan ciritini oynatabilsek Erzurum Bayburt'la birlikte, orada da yöresel yemeklerimizin reyonlarını hazırlayabilsek. Amaç bu olmalı. Amaç çocukları eğitebilmeli, amaç çocukları okutabilmeli, yoksul çocuklara burs verebilmeli. Yoksa ki kahve dernekçiliğinden e, çıkmaz bir şey. Kahve dernekçiliği ancak gelir burada kağıt oynarlar giderler, yaşlılarımız eğlenirler. O da ayrı bir şey ama esas derneklerin amaçları farklı olmalı. Şimdi Yalova'da güzel bir oluşum gerçekleştirdik. on beş tane yaklaşık dernekle bir araya gelerek Anadolu Dernekleri platformunu kurduk. Bütün dernekleri bir araya gelerek işte biliyorsunuz yazın bir festival yapıldı. Çok da güzel oldu. Eksiklerimiz yok muydu? Çoktu. Ama e, eksikler bir dahaki senenin hatırlayacağımız eksiklerdir. Onları tamamlayacağız. Bir dahaki sene daha çok güzel bir e, festival yapacağız.
Daha insanlarımızı taşıyabileceğiz. Çünkü reklamını yapamadık, insanları taşıyamadık vesaire. Bu sene inşallah daha güzelini yapacağız ve on beş tane il dernekleri kendi aralarında çok güzel bir diyalog sağladılar. İşte ben Bayburt'u, Bayburt beni ya da biz Sivasları, Sivaslar Kayseri, Karslı'yı hepimiz birbirimizi tanır olduk. Üyelerimiz de birbirini tanıyan oldu. Bir diyalog oldu, bir bağdaşma oldu, bir kardeşlik ortamı gelişti. Siyaset hiç gözetmiyor. Siyasete zaten girmiyoruz. Onun için siyasi görüşleri ne olursa olsun biz dernekler olarak birbirimizi çok seviyoruz ve birbirimizi çok saygı duyarak birbirimizle istişare içerisindeyiz. Bir şeyi düşündük, o da nasıl olur diye henüz bir karar veremedik. Platform ya da şeyin platformu oluşturduk ama federasyonlaşma olayı falan düşünüldü. İnşallah ileride il dernekleri olarak daha güzel şeyleri yapacağımıza inanıyoruz. Bunun yanında belediyeler bize imkan sağlar da öyle bir salon teşkil edilirse ya da bize verilirse o salonlarda kendi programlarımızı, kendi gelenek göreneklerimizi eğitebileceğimiz, öğretebileceğimiz, işte folklordur, saz ekibidir, tür, işte folk şeydir, e, ne diyor, koro ekibi falan. Bunlar yapılması gereken şeyler ama şu anda hiçbirini yapamıyoruz. Çünkü hem salon imkansızlıkları hem ekonomik imkansızlıklar, İnsanlar artık aidatını ödeyemez hale geldi. Şükür bizde öyle bir problem yok ama bir sürü insanlara bakıyorsunuz, aidatlarını ödeyemiyorlar, derneklere gelemiyorlar, bir, bir sürü insan gelemiyor. Yani düşünün Yalova'da Erzincan'da bir sürü insan varken buraya gelen diyelim ki elli kişi, yüz kişi. Oysa geniş bir yerimiz olsa, salonumuz olsa, ayda bir program yapsak, kendi yöresel yemeklerimizi yapsak, yöresel işte folklorumuzu oynasak, ne bileyim e, atabarımızı çeksek falan, o zaman bütün millet hevesle gelir. Şu anda kahve kültürü olduğu için çok fazla bir şeyler de yapamadığımızın ezikliğini de yaşıyoruz. Oysa başkanlar ya da yönetim kurulu üyeleri e, bir şeyler yapmalı. Yani kahve kültüründen çıkıp kendi kültürlerini yaşatabilmenin yollarını aramalı. Bunu da belediyelerle ancak sağlanabilir diye düşünüyoruz. Ben yönetim kurulunun adına katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunlarımızı ufacık da olsa dile getirmeye fırsat verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki e, gazetecisiniz ve Türk e, Dünya Gazeteciler Günü geçti, geçen gün, geçtiğimiz gün. Dünya Emekçi Kad- e, Gazeteciler Günü'nüzü de canı yürekten kutluyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.